Merhaba futbolseverler. Futbol Bilgi Yarışması'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Hangi futbolcunun daha fazla golü vardır? A. Lionel Messi, B. Cristiano Ronaldo, C. Neymar. Doğru cevap Cristiano Ronaldo. 2024-2025 Süper Lig gol kralı kimdir? A. Edin Dzeko, B. Victor Osimhen, C. Mauro Icardi. Doğru cevap Victor Osimhen. 2025 Ballon d'Or ödülünü kazanan futbolcu kimdir? A. Ousmane Dembele, B. Lamine Yamal, C. Lionel Messi. Doğru cevap Ousmane Dembele. Hangi futbolcu Belçikalıdır? A. Mario Götze, B. Eden Hazard, C. Mario Lemina. Doğru cevap Eden Hazard. Premier Lig tarihinin en golcü ismi kimdir? A. Michael Owen, B. Sergio Agüero, C. Alan Shearer. Doğru cevap Alan Shearer. Dünya tarihinin en golcü kalecisi kimdir? A. Rogerio Ceni, B. Rene Higuita, C. Manuel Neuer. Doğru cevap Rogerio Ceni. 2024-2025 La Liga şampiyonu hangi takımdır? A. Barcelona, B. Atletico Madrid, C. Real Madrid. Doğru cevap Barcelona. Fenerbahçe tarihinin en golcü ismi kimdir? A. Alex de Souza, B. Aykut Kocaman, C. Rıdvan Dilmen. Doğru cevap Alex de Souza. Son Dünya Kupası'nı kazanan ülke hangisidir? A. İspanya, B. Fransa, C. Arjantin. Doğru cevap Arjantin. Hangi futbolcunun gol sayısından fazla asist sayısı vardır? A. David Silva, B. Michel Platini, C. Dirk Kuyt. Doğru cevap David Silva. Futbol bilgi yarışmasının ilk bölümünün sonuna geldik. Kaç doğru yaptın ve en zor soru hangisiydi? Yorumlara yazmanı bekliyorum. Bu içeriği beğendiysen beğeni atmayı, hala abone değilsen abone olmayı unutma. Sevgiler.